Dedik ki burayı nasıl yapabiliriz? O bize biraz destek verdi ama maalesef ömrü vefa etmedi. Başkanlığı düştü. Bizim iş dondu. Ama biz Mehmet Özbek abi yapabiliriz. Biz bireysel olarak mücadele veriyoruz.
1786 yılı sanırım o yılda yapılmış bu konağımız. Konaklı aileler tarafından buranın köküyle biz konaklıyız dediler, kendilerini çok farklı önemserler öyle yani. Asil bir insanlar. Bu konağımız, içerisinde bulunduğumuz konağımız Bünyan'da tescilli ayakta kalmış tek konağımız. Cenab-ı Allah bize nasip etti. Buranın Anıtlar Kurulu'ndan projesini geçirdik. Bugün itibariyle de ihalesini yaptık. Allah izin verirse bir yıl içerisinde tamamlayacağız. Bünyanlı kardeşlerimizin ve Kayserili vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız konağımızı. Tabii bizim düşüncelerimiz var. Mesela buraya bir halı müzesi yapmak istiyoruz. Halı müzesi derken halının işte tezgahından, dip boyasından, kirkitinden hepsini, aynı zamanda da halı satışı yapacağız burada. Alt tarafında da bir yöresel, Bünyan'a has yemeklerimizi burada gelen misafirlerimize ikram etmek istiyoruz ama yapacağımız şu. Bu konaklı ailelerle biz burada istişare yapacağız. Tabii ki onların görüşünü de alacağız. Burayı en güzel şekilde nasıl değerlendirir, o şekilde değerlendireceğiz. Bünyan'da halıcılık şu anda unutulmuş vaziyette aşağı yukarı %90. Halıcılığı da canlandıracağız. Bununla ilgili Oran Kalkınma Ajansı ile görüşmelerimiz devam ediyor. Efendime söyleyeyim, burada kurslar açacağız, bilgilendirmeler yapacağız. Düşüncem şu, vatandaşlarımız evinde halıyı dokuyacak. Anlatabildim mi? Ona ilmek sayısı diyorlar. Arkadaşlar bu işi bilenler. Halılarını biz Bünyan Belediyesi olarak alacağız. Efendime söyleyeyim. Burada satışa sunacağız vatandaşlarımıza. Hem evdeki bayanlara evde iş imkanı, efendime söyleyeyim, ekonomik destek, aynı zamanda Bünyan halıcılığını inşallah canlandıracağız. Tabii bu konağımıza yapımında Sayın Valimizin çok büyük desteği var. Şu anda 10,5 milyon lira konağımızın ödeneği var. Sayın Valimiz ayırt etti. Onunla biz başladık Allah izin verirse. O parayı tamamını Vali Bey verdi. Yani 10,5 milyon lirayı. Fakat maliyeti 27 milyon lira.
İkisi de çok tarihi, Bünyan için önemli. Tarihi Bünyan konağımızın içerisinde Allah izin verirse Bünyan'a mal olmuş tarihi Bünyan halımızı da burada Allah izin verirse canlandıracağız. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor zaten.
Çok coşturduk vallahi.
Emelimize muvaffak oluruz inşallah.
Vallahi inşallah. Ama önce Allah sonra başkanım olduğu sürece sıkıntımız yok.
Müsaadenizle başkanım. Tamam.